Neden karar vermekte zorlanırız, kararsız kalırız? Kararsızlık insan zihninin çok doğal bir parçasıdır. Bazı temel sebeplerden kaynaklanabilir. Beynin güvenlik arayışı zihnimizi bilinmezlikten e, hoşlanmaz. Her seçeneğin sonucunda önceden bilmek ister. Belirsizlik arttığında karar vermek zorlaşır çünkü e, beyin yanlış seçim yapma ihtimaliyle bizi korumaya çalışır. Fazla seçenek paradoksundan kaynaklanabilir. Ne kadar çok alternatif varsa seçim yapmak o kadar e, zorlaşır. E, acaba diye e, diğer seçenek daha iyi olur muydu düşüncesi tatminsizlik, kararsızlık yaratabilir. Geçmişin inançların etkisinden kaynaklanabilir. Daha önce yaptığımız hatalar, başarısızlık korkusu veya e, aileden, çevreden gelen doğru seçim yapmalısın baskısı zihnimizde e, tereddüt yaratabilir. Fazla mükemmeliyetçilik, mükemmel bir karar vermek e, isteği hareket etmeyi geciktirir. E, oysa çoğu durumda iyi karar ilerlemek için yeterlidir. Duygu akıl çatışması, burada duygu ile bilinç çatışması, kalbimizin istediği ile mantığın söylediği aynı olmadığında içsel çatışma kararsızlığa yol açabilir. Özsaygı ve güven eksikliği, kendi sezgisine güvenmeyen kişi başkalarının onayına daha çok ihtiyaç duyar. Burada karar sürekli ertelemeye sebep olur. Kararsızlığın çözümü için neler olabilir? Bazı öneriler: seçenekleri yazıp listesini yapmak ve onu gözden geçirip doğru karar vermeyi sağlamak. İçsel sezgiyi dinleyebilmek, küçük kararlarla karar kasını güçlendirebilmek, yanlış karar da iyi bir deneyimdir bakış açısını benimsemek oldukça faydalı olabilir.